İlk düdük geldi. Mücadeleye Sakaryaspor başladı. Serdar. Murat Hacıoğlu. Murat. Top hala kendisinde. Murat Abdülkadir'le paslaştı. Murat Hacıoğlu ortası. Savunmadan sekti top. Canberk Özdemir. Canberk doldurdu içeri, bir kez daha savunma karşıladı. Önemli bir fırsat olabilirdi Sakaryaspor adına. Topu kazanmayı başardı Tatangalar. Ceza sahası dışından vuruş, kalecide kalıyor top. Ceyhun'un şutunda Erman için çok zor bir top olmadı bu. Gökhan tekrar topla buluştu. Ona baskı vardı. Gökhan ceza sahasına doğru gönderdiği top. Canberk'in müdahalesi var orada. Yerde kalan bir futbolcu var. Hüseyin Çiray o isim on iki Bingölspor'da. Pozisyon bir kez daha görüntüye geldi. Burada yardımcının da bayrağının kalktığını görüyoruz. Erman. Savunma karşıladı Sakaryaspor'da. İyi top yaptı Tatangalar. Murat Hacıoğlu. Murat. Murat kaleyi düşünebilir. Murat'ın vuruşu yerden, kaleci Erman. İşaret geldi. Rıdvan ortası ceza sahasına, kafa vuruşu, top dışarıda. on iki Bingölspor gole yaklaştı. İşaret geldi. İçeri doğru gönderilen top. Gol pozisyonu olabilir. Bir kafa, kalecide kaldı top. Fatih'in kafa vuruşunda kaleci Ozan başarılı. Sercan. Ersoy. Pas yerden etkili bir atak. Hüseyin Çiray ceza sahasında. Hüseyin girdi topun dibine. Canberk'in müdahalesi var. Sonrasında Zafer uzaklaştırdı topu. Hüseyin Çiray vuruşunu böyle yaptı. Önce Canberk, sonra Zafer'in müdahaleleri var. Top kaybı geldi Sakaryaspor'dan. Hızlı çıkmak istiyor on iki Bingölspor. Gökhan Korkmaz. Gökhan'dan pas ceza sahasına. Gol pozisyonu. Savunmanın müdahalesi var. Burhanettin Çakırefe ceza sahasını zorladı. on iki Bingölspor'da ancak fırsatı kullanamadı. Fikret, Murat. Tekrar Fikret, Murat Hacıoğlu topu aldı. Sağ ayağıyla yaptı ortayı Murat. Erçağ vurdu kafayı, top dışarıda. Erçağ Birgen'le gole yaklaştı Sakaryaspor.
Sol taraftan destek var. on iki Bingölspor etkili geldi. Pas şimdi sol tarafa. Müdahale geldi Ceyhun'dan. Atak sürüyor. Hakem oyunu durdurdu. Sarı kart çıktı Burak'a. Kritik bir an Bingöl'de, işaret geldi. Rıdvan Sönmez vuruyor. Mükemmel bir gol geldi. on iki Bingölspor bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Paslaşarak kullanıldı köşe vuruşu. Orta arka direğe kafa vuruşu, top dışarıda. Erçağ Evirgen'le sonuç alamadı Sakaryaspor. Erçağ bıraktı sol tarafa. Canberk Özdemir. Canberk ceza sahasını zorladı. Canberk içeride pasını verdi. Enes Ata vurdu. Top dışarı çıktı. Enes Ata ile eşitlik sayısına çok yaklaştı Sakaryaspor. Altuğ. Hüseyin Altuğ taş bıraktı. Erçağ Evirgen. Erçağ ters tarafa doğru uzun bir pas gönderdi. Enes Ata göğsüyle indirdi. Ceza sahasında tehlike. Gol pozisyonu Fikret çevirdi. Top sekti. Arka tarafa açıldı. Erçağ atak sürüyor. Bir ortada kafa vuruşu ve gol. Gol geliyor. Sakaryaspor eşitliği yakalıyor. Serdar Ümit Deniz'in golü. Skor şimdi bir bir. Maça denge geldi. Görüntüdeki Serdar Ümit Deniz'in attığı golle Sakaryaspor durumu bir bire getiriyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Orta ceza sahasına doğru. Kafa vuruşu. Zafer vurdu. Kaleci başarılı. Zafer Aydoğdu ile gole yaklaştı Sakarya. Bir ortada. Burak yükseldi. Sonrasında Abdülkadir. Hakem durdurdu oyunu. Yerde kalan bir futbolcu var on iki Bingölspor'da. Zafer Aydoğdu ligde altı golle Sakaryaspor'un en skorer oyuncusu. Serdar Ümit Deniz. Serdar yerden Erçağ. Erçağ vurdu. Top dışarıda. Erçağ Evirgen'le gole yaklaştı Sakaryaspor. Erçağ hala pozisyonun üzgünlüğünü yaşıyor. Canberk Özdemir. Sakaryaspor gol istiyor. Canberk'ten orta, Altuğ'dan kafa, top dışarıda. Hüseyin Altuğ Taş. Uğur kullandı serbest vuruşu. Ceza sahasına gönderilen top Burhanettin. Top dışarıda. Karşılaşmada son düdük geliyor sevgili seyirciler.